Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodayız. Şimdi birazdan Arda gelecek. Ee, birazdan Arda gelecek. Arda'yı da size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Arda geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Arda da oyuna girdi arkadaşlar. Şimdi ben Arda'yı davet edeyim. İlk önce çift hesap... Ay bu ne lan? İlk önce çift hesaplaş... <laughs> çift hesaplaşmaya girelim. Ben şimdi bakın şurada Metehan yazıyor. Benim şey hesabım. Normal kullandığım hesabım. Şimdi ilk önce ona bir gireyim. Kendimi ondan çıkartayım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu şekilde kendimi buradan çıkarttım.
Arkadaşlar.
Şimdi Arda, ben sana istek atıyorum.
Efendim. At.
Attım.
Kabul ettim.
Ben Poco'yu seçtim.
Ben de Draco'yu seçtim.
Tamam.
Arkadaşlar Draco'yu nasıl aldınız diyorsanız bilmiyorum, kendi kendine geldi. Şansına tuttu.
Hadi hazıra bas.
Bastım. Arkadaşlar em, abone olmak istiyorsanız olun, olmak istemiyorsanız olmayın. Sizin kararınız, sizin izlediğiniz şey, sizin anneniz ne izin veriyorsa, ne yapıyorsa kendiniz bilirsiniz.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenin.
İstediğinizi yapabilirsiniz. İzle, izlemek istiyorsanız da izleyin. Biz de öyle yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar benim tab tab tablette şey çekmiyor internet şu an. Heh, geldi geldi. Arda iki dakika beni koru, tamam geldik. Draco ve Poco çok iyi giden iki karakter arkadaşlar. Sizin siz eğer arkadaşlık isteği attığınızda ya Draco'yu ya da Poco'yu seçin ona göre. Bakın karşımızdaki de Draco ve Poco'yu seçmiş. Çünkü güzel ikili oluyor harbiden. Can bastı orada. Şöyle sen ultini bas. Öldürdüm. Öldürmüşsün daha doğrusu sen de.
Öleceğim. Bastım.
Ben geldim.
Allah.
Uf. Arkada adam varmış ya.
Sıkıntı yok. Ben yedi güçlüyüm. Ben burada birazcık pusmam lazım.
Tamam.
Arkadaşlar Poco, Poco ile tek şeye kaldığınızda herhangi bir arkadaşınızın gelmesini bekleyin veya arkadaşlık dönmeye çalışın. İyice dönün. O zaman arkadaşlar sizde takılıyor. Daha iyi olur sizin için.
Arkadaşlar bu arada
Sana can attım.
tamam.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Alamadım ya. Neden bu kadar fazla? İkinci olduk yani bence. Tabii Arda'ya bağlı şu an. Evet. Evet. Tamam, ben bunu alırım artık. Yok abi.
Aa, ulti kullanmasaydım ya. İyi olurdu.
Çok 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 fazla vurdu. Artı yedi de iyidir bence.
Yani hiç hiç şeyden iyidir.
Yani. Ronaldo sağ. Ronaldo, Ronaldo sağ. Ronaldo sol dedik. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Olmadı ama.
Benim internet çekmiyor kanka.
Normalde yüz çalırdı bu sefer.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Olmadı Arda'ya da.
Ronaldo sol, sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Arkadaşlar bu arada Arda'ya ben yeni şey çıkarttım. Ee, şey hayır şey evet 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 kostüm çıkarttım Arda'ya ben.
Karakter alayım. Kostüm.
Yeni gelen size sürpriz olsun. Aşamalıdan çıkarttım bu kostümü.
Geliyor bakın. Bakın geliyor.
Geliyor.
Yok oğlum.
Larry ve La Larry ve Lari'nin yeni gelen kostümünü çıkarttım arkadaşlar. Arda şeyden. A A A Arda da buna çok sevindi.
Ben de ona
Arkadaşlar bu, bu videoyu beğenirseniz sizin şansın, şansınız daha fazla artar. Çünkü öyle artar. <laughs> Şimdi hazıra bas Arda.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bazı videolarında Metin ben olamıyorum ve çekemiyoruz. Çünkü biz de şeyiz.
Evet, bizim de işlerimiz var.
Evet. Bizim de çok işimiz var. Sabahları hiç çekemiyoruz hatta.
Arkadaşlar zaten biz şu an Dikili'deyiz. O yüzden şey internet burada çok zor çekiyor. Hadi hazıra bas.
Evet. Dikililer, dikili de neredeyse hiç çekmiyor.
Evet.
Yani şu an bile kapalı bir odada çekiyoruz videoyu.
Evet, hava da çok sıcak arkadaşlar. kırk dereceye geldi neredeyse.
Evet, sizin için şey.
Çok güzel bir şey çıkartmışım harbiden.
Oo.
Şuna bakın.
Aa, altından şey de mi çıkıyor bunun?
Ateş efektleri falan çok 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 iyi.
Hmm, bum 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 bum. Anam, arkadan adam geliyor ama çok uzun atıyor bu. Çok uzun atıyor.
Allah, yandık. Ya bir yürü git be kanka. Çok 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 şeyler arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi burada burada buna basıyorsunuz.
şey, bu videolarda
Ben
bu videolarda çok az küfür etmeye çalışıyoruz.
evet.
Ama bayağı bir şeyler.
Çok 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 kötüler. Arda sen Draco'yu seç. Draco'yu seç. Draco'yu seç.
Draco. Tamam. Ben mi çıkarttım o sesi?
Draco.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz bazen birlikte olamıyoruz. Uzaktan video çekmeye çalışıyoruz. Ama bazen hiç yapamıyoruz. Çünkü o kadar meşgul oluyoruz ki. Bazen
Arkadaşlar hala beni on altı abone olarak bıraktınız. Neden beni on altı abone olarak bıraktınız? yüz, yüz abonede çekiliş yapacağım diyorum.
arkadaşlar yüz, yüz abonede yüz abonede em, Mete ile birlikte şey yapacağız.
Abone olmuyorsunuz.
Hmm, çekiliş.
Çekiliş. yüz abonede iki yüz liralık, yüz liralık ve elli liralık bir çekiliş yapacağız. Bekleme bağlantısı kesilmiş. Tamam.
Şey de yapabiliriz aslında.
Arkadaşlar dediğim gibi ne? Dediğim gibi şey
Arkadaşlar bağlantı çok kötü kesildi. Oyundan çıkmak zorunda kalıyorum.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
İnternet gram çekmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bile şu an yanıyoruz.
Evet.
Klima bile açık yanıyor.
Arkadaşlar denize gitmek yerine sizle video çekiyoruz.
Evet. Eğlenmek yerine sizle video çekiyoruz.
Evet. Şu an şu an gidip denize denizden story de atabilirdik.
Ki
Ama biz biz sizin eğlenmenizi istiyoruz arkadaşlar.
evet.
Siz de bir abone olursunuz.
Biz bizi izleyip sizin de şey olmanızı istemiyorum. Ne oldu az önce?
Bilmiyorum ama ben hepsini öldürdüm. Arda bana pas ver Arda. Pas pas ver, pas ver.
Dur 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 dur. Bir, ben buradayken veremem.
Yes be.
Hıttırı. Neydi? Hıttırı.
Bana salardı artık. Bu gol bende. Bu gol benimdir abi. İrşad seni sıfır öğretmesi bana götür. Tekrar bassana.
Basıyorum. Ben de tekrar geç çıkıyor.
Arkadaşlar size ben şey yirmi dört binlik hesabımda da videolar göstereceğim. Ama ama yüz aboneye geçince arkadaşlar. İlk önce bir yüz abone olmamız lazım. Arkadaşlar dediğim gibi çok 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 kötü internet.
Başladı. Arkadaşlar oyun başlamıyor.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, bence eksi yedik.
Bence de.
Veya oyunda kimse yok.
altıda altı gösteriyor vallahi da.
Ben de iki de... Ben de bakayım.
Arkadaşlar internet çekmiyor. Ben burada videoyu bitiriyorum. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.